Tamam. Ne yapıyorsun? Kışın ne yapacaksın?
Şimdi sobayı vuracak.
Ha?
Başında oturacak. Paketi atacağım fırına.
Bay bay yap, bay bay.
Soğan da kıracağım. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Kapıyı da bastıracağım ha.
Verme Allah'ım verme.
Yani kapıyı niye bastırıyor?
Öyle diyor. Billahi öyledir diyor.
He. <laughs>
Verme Allah'ım verme diye. Hayır anne.
Elleme annem.
Gel gel gel.
Gel.
Hey hey Meral. Otur şuraya.
Elleme anneciğim, o çekiyor. O çekiyor.
Kırılır anneciğim. Kırılır.
Otur sen muzunu ye.
Sen mamanı ye, hadi uyuyacağız.
Öyle işte yavrum. Koyurik.
Köy yeri, evet.
He. Koyurik memnunuk. İyi, çok iyi.
Köy güzel ya.
Şehrini sevmiyorum, saklamayayım.
Ben de sevmiyorum şehir yerine.
Ne he vallahi.
Bura daha rahat.
Allah'ım iyi.
Daha sakin.
Rahat ki rahat. He.
Kafan dinliyor. Kafanı dinliyorsun.
Tabii ben şehrin olsam ben iyice ben öldüydüm Adana'da olsaydım. Esnaf diyorum vallahi.
Ya oraya da alışırsın da.
Alışamadım. Şeyin üstüne kaldım da alışamadım.
Tabii buraya sen oraya tam alışırken gelmişsin.
He.
Yoksa orada güzel yani.
O da güzel canım.
Yani.
Şeyden işi gücün olan ama bizim yoktu. Yok dediğim.
Onu devirmez.
Ha, değil mesela.
Sen ne konuş kız?
Yastık bu yana gelirse o zaman şey olur, kötü olur.
Ha.
İyiyim. TikTok'tan bana abone olmadı. TikTok'ta daha iyi.
He. Konuş.
Abone olmadıysa öyle konuşacağım.
Bugün neler yaptın?
Valla çocuklara alışveriş yaptık işte. Berat'a yemek yaptırdım
Pazara gittim.
Kalktık. He.
en sonu. Geldim. Berat'a yemek götürdüm işte. Siz geliyorsunuz ya.
Ha.
O da iyiymişmiş herhalde. Kantinde çalışıyormuş. Çok aç değilmiş.
Ha.
Aman. Getireydin geri.
5'e kadar duruyor ya. Dursun da orada yesin.
Yani.
5'e kadar nasıl olsa duruyor.
Sen tutma yiyeceğini ye.
Acıkır.
İçeri.
Melike'yi çağırdım video çekecek diyor. O da Aksaray'a gitmiş.
Melike nerede kız korkma?
Aksaray'a gitmiş.
Onlardan mı video çekeceğim?
Yo yo. Bu, sen çekeceğiz ya birlikte.
Ha, birlikte.
Ya burada olsun diye.
Ha, hello yok.
Ha, gelmedi.
Aksaray'a gitmiş.
Ha. Çektin mi? Açtın mı?
Çekiyor. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi arkadaş.
Videonun sonunu bir kahveyle sonlandırmak istedik.
Evet. Komşularım geldi bana. Kahve içeceğiz.
Ne bu dibek kahvesi değil, değil mi abla? Makine kahvesi.
Bu makine kahvesi Tchibo.
Ondan ben buraya şey belli, lokum belli anam bu evleri bir.
Evet, makine kahvesi.
Neyi belli?
Lokum, lokum. Böyle lokum olur ha.
He.
Şu evleriniz de öyle.
He. Bak Emine.
Dur bakalım ne çıkacak.
Suyu var mı? Ne çıkacak? Aynı şey çıkacak.
Öbürü gibi olacak mı?
He?
Öbürü gibi olacak mı?
O birinden daha iyi olur. Sen bir tane daha ayarlayabilir misin kahve? Onun birini boşalt.
Şey.
Bunu.
He. Onun içine boşalt. Kağıdın üstünü yırt.
Buradan sıcak su var değil mi?
Var. Enerjimiz var ya.
Su var üstünde bağırtmaz. Nerede kendi? Daha gidişle.
Gitti gelmedi daha.
Dün mü kız? Dün mü bize gülüyordu.
Nerede?
Arzanın Mustafa'nın şişinde.
Dündü.
Ha dündü o. He. Köpeği de yanındaydı.
Köpeksiz gider mi o? Şuna yapayım mı Emine sen?
Hı? O tam oluyor zaten.
Süt tuzumuz da var.
Şimdi ördek dolduracağım.
Ne?
Ördek mi?
Ördek.
Ördek mi ya?
Ne ördeği?
Ördek dolduracağım. Dolma yapacağım.
Ha ördek. Ha, ördek vurmuşlar.
Ördek vurdular.
Ha iyi.
Avdan. Ava gittiler diye geçen gün.
Ha koy şey cülek ya. Ördek dediği cülek ya.
Ördek kız şey ördeği.
Bildiğin.
Pekin ördeği mi dedi?
Ha, nerede vurmuşlar? Adam ördeğini vurdular.
Kız gittiler ya şeye, Ankara'ya.
Aha uzaklara gittiler. Ha, doğru.
Abla şunun bir tanesi daha nerede? Şu kahveden.
Aha, orada poşetin içinde. Bak Emine. Bak.
Allah'ım.
Gördün mü? Oldu.
Oldu. Neyin içindeydi?
Kendi döküyor, kendi şey diyor.
Şunun içinde miydi? Yok.
İşte kız şu poşetin içinde.
Şu poşetin içinde diyor. Şimdi yok mu? Ne var mı?
Ama ne güzel oluyor ya bu.
Kuşta ne var da?
Bu daha iyi oluyor. He? Onlar da var mı?
Ev ağaçların yok mu diyor. Bilmiyorum var böyle kuşları da bilmiyorum. Anlamam.
Onlarınki normal Türk kahvesi şeysi.
Değil mi? Hı. Doğru.
İç, hani alttakini de çıkardın kapağını.
Hı hı. Alta koymadım ama.
Koyacaksın altı da koyacaksın tabii.
Vallahi mı? Görecektim.
Bana kahvesini az koy ha. Kafayı bulur dağlara giderim.
Şöyle mi?
Üstü burada bak.
Ne diyorum yine?
Aa, oraya gitti.
İki şey var. Şöyle koyacaksın.
Görenler de beni ne kadar beceriksiz zanneder.
Ha öyle koyacaksın.
Ya bir şey etmeyince ne olacak?
Bak oldu. İyi be, ben de kahvem yok diye şey yapıyordum. Sağ olsun Zehra.
Zehra mı verdi?
He. Ona getirmişler.
Hı hı.
Telefon kaynadı.
Makinesini de ablasına vermiş.
Niye verdi ki?
Kendi içmiyormuş. Ama kahveler de burada kalmış.
Ha, doğru. Ha, iyi.
Kahvesini de bana verdi.
Bunu da sana verdi. İyi.
Sağ olsun.
Olandan olmayandan geçeceğim.
Yani. Dedim ya benim makinem var diye.
Hmm.
O da kaç şeker koy?
Bana bir şeker at. Pek dolu atma kızım.
Şöyle.
Evet.
Şu değil mi abla şöyle?
Ha, şekerle yapılıyor değil mi? Ha, tamam oldu ince.
Şeker atıyorum ha.
Aa, ters ters bak öyle
Afiyet olsun.
Ters nasıl? Ters
Böyle mi diyorsun?
Bir bastım.
He dedin.
çevireceğim. Ha böyle.
Şöyle.
Hı, tamam. Çekiyor değil mi?
Çekiyor.
Bak bunu böyle katıyor.
Bir bardak bir bardak.
He. Bir şeylik işte içimlik.
Hmm.
Sandalye getirseydim Emine kendisi.
Yok ben ayakta işte.
Kaşık çıkardım ama. Güzel değil mi?
Şahane. Çok güzel.
Biraz şimdi zahmetli oldu da mecburen içine boşalttığımız için.
Ne gelmedi.
İyice bastırmadın mı?
Bastırdım.
Olmadı. Gelmiyor. Bastırılmadığı için.
Hep benim yüzümden.
Hep senin yüzünden mi?
Aslında kapattım da. O son bardak benim yaptığım bardak değil mi?
Hı.
Bu benim yaptığım. Allah Allah. Koymamış mıyım lan ben?
Kendin aldın yavrum. Daha onlar kimin?
Kahvenin devamıyla devam.
Evet. Şey nerede? O bir yaptığımız nerede kız?
İyi burada benim.
Çocuğu bir dinleyeyim mi?
Dinle bakalım bunu. Bir daha yapmıştım ya ben.
Yeter mi abla? Yok.
Hoş geldin.
Nereye gidiyorsun?
Kahvemi içtim gidiyor. Bunlar da içsinler. Şey yaptı, çekiyorlar.
Şu mu ki? He.
Abla bu yeter mi? Yeter değil mi?
Şimdi o zaten o kadar.
Ondan sonra bir
Bu yapılmış.
Bakacağım.
Allah Allah.
Abi yağmur geliyor diye ben.
Diyor.
Demin yapmadık mı Emine?
Yağmur vardı da kaçalım boşalsın demiyor.
Yaptık. Bir tane daha duruyordu şurada.
Nerede o?
Niye tıktın? Buraydı.
He?
Tavukları vardı. Buraydı. Niye tıktın?
Ne?
Öteye niye tıktın?
Unutuyor, dışarıda kalıyor.
Ha.
İki defa unuttuk.
Bak çıkar mı ki?
Kahve alır mısın?
He?
Kahve.
Çıkmaz.
Ne kahvesi?
Çıkmaz su var
Makine.
Nereden alacağım makine kahvesini sen?
İçer misin diyorum.
İçeceksin yani. Biz yapacağız ya.
He, makine kahvesi almamışım derken nereden alacağım?
Bana. Yo ben sana al demiyorum. İçer misin? Alır mısın yani? Al. Anahtar.
Aa, sigaralar da arabada.
Ha, ya ne? Şunu boşaltayım.
Ben kahve değil de çay istiyorum ya.
Allah.
Şu anda çay yapacak durumda değiliz.
Kahveyi bugün yaptık.
Ya telefonum.
Sana ben şey al dedim, ne oldu?
<laughs>
He?
Onu da Emine ona bir kattır hayrına.
O da bu. Bana tamamen şey aldı.
<laughs> Şey işte anla. Şey.
Tripod.
Tripod. Bunu da boşaltayım mı içine?
Ben bunu şimdi kırarım.
Niye kıracaksın kız? Onu niye çıkarıyorsun da bacım?
Bu.
Tamam onu çıkarmana gerek yok.
Tamam.
Tamam şuraya geçireceğim.
Şu ayağı nasıl açılacak?
Ayağı. Ha. Şöyle bacım.
Hı. Tamam.
Benim şuraya koyabilirsin.
Alışmadık.
Uzak mı olur? Çok yüksek mi olur?
Çok yüksek olur abla. Şu telefonu şöyle tutarız mı?
Şu o zaman şuraya koy dur. Ben bunu çekeyim. Al.
Çok şükür. Kahvemizle devam.
Evet. Ama biraz şöyle havaya kaldır.
Çok kaldırayım mı?
Aha.
Komşularım gelmiş, hoş gelmiş. Kahve içiyoruz şu anda. Arkadaşlar. Sizler de buyurun kahveme.
Yolunuz düşerse buyurun gelin arkadaşlar.
Evet, beklerim.
İnşallah ileride bir gün ben belki yani düşünüyorum, belki ben de YouTube kanalı falan açarsam
Aha.
seneye belki. Birazcık aklım ucundan geçiyor ama
Aç.
içerik bulamam diye şey yapıyorum.
İçerik çok bulursun anne. Bulamazsan ben bulamazdım. <laughs> Ben mesela hiç.
Ben değil mi?
Yani.
Ben TikTok ya, ben TikTokçuyum ama bilmiyorum. Herhalde onu da yaparım diye düşünüyorum.
Onu da yaparsın. Sen daha iyi yaparsın. Anla. Yani nasıl biliyor musun? Senin izlenme şeyin çok olur.
Ben TikTok sayfama da koyarım YouTube'u.
Yani.
Oraya o şekilde. Linkini bırakırım. O şekilde oradan zaten girmeleri daha kolay olur.
Evet, aç bence. Hemen.
Hı?
Hemen aç.
Aklıma sokma.
Vallahi aç.
Ben de Hülya'nın oraya gider gider gelirim.
Niye?
<laughs> Öğrenmek için. Gerçi ben çap çabuk öğrenirim de. Hiç YouTube şey yapmadığım için ben.
Öğrenirsin ya. Yo şey TikTok yapıyorsan bunu da bundan yaparsın. Bu TikTok'tan daha şey herhalde.
Bir de çeken de çekemeyen de herkes bir şekilde çekiyor yani.
Yani biliyorum.
Kimisininki gerçekten izlenecek gibi değil yani.
Nasıl?
Kimisininki diyorum çok izlenecek gibi değil zaten.
Ha, belli olmuyor ya. O şeye bağlı, insanlara bağlı. Ne hoşuna gidiyor, gitmiyor bilemiyorum yani.
Ama o taşacak herhalde. Seninki niye çok oldu?
Taşmaz o. O bardak büyük. O geniş ya. Geniş olduğu için hemen iyi be kurtuldum. <laughs> Ben korkuyordum kahvem bitti diye. Sağ olsun Zehra. Vallahi Allah razı olsun.
Şey değil mi? Bacısının mıymışmış?
Yok, getirmişler ona makinayla birlikte. Makinasını ablasına vermiş.
Hmm.
Kendi sevmiyormuş kahve içmeyi. O da kahveleri de kendine kalmış. Ben de makine kahvem bitti deyince, kahvem bitti deyince abla bunlar olur mu dedi.
Makinesi de olmayınca mecburen yapamaz.
Ben de olur dedim. Sağ olsun. Allah razı olsun. Güzel değil mi? Bu daha güzel.
Çok güzel. Ben şimdi kafam ağrısını geçirir diye sırf hap yutmadım biliyor musun?
Bu geçirir.
Bunu içeyim diye.
Gerçekten bu kahvenin tadı daha güzel.
Başım ağrıyor biraz.
Farkında mısın?
Evet, bu daha güzelmiş.
Şey olarak. Diğeri su gibi. Bunda biraz tat var.
Bu daha koyu. Hı hı. Fransa'dan gelmiştir belki, yurt dışından bu.
Hmm. Meşhur kahvesi diyor oranın diyor.
Benim bu palet kahvenin makinesi de var orada.
Yani normal kendi şeyi.
Yani onu hiç açmadan katıyorum buraya. Buna dökmüyorum.
Kendi sıralıyor, şey yapıyor. Hiç sen koymuyorsun yani içine.
Buna koymuyorum. Ben yok diye buna koydum.
Hmm.
Bununki yok diye. O palet kahveyi bunun içine koyuyor. Onun bir aparatı var böyle.
Hı hı.
Kapatıyor. Aynı bunun gibi döküyor. Aynı.
Hmm. Hadi videomuzu sonlandıralım.
Sonlandıralım. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın görüşmek umuduyla.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen.